Ya ne yapıyorsun?
Seni izliyorum.
Saat kaç? Ya saat kaç olmuş, niye kaldırmadın beni?
Ne oldu, işe mi geç kaldın?
Anneannene ayıp olacak. Acıkmadın mı sen daha?
Acıktım.
Hadi o zaman. Can.
Efendim?
Hadi kalkalım.
Ben sana kalkmayalım demiyorum ki.
Söz vermiştin.
Ben sana verdiğim bütün sözlerin arkasındayım.
Öyleyse bırak da kalkayım.
İyi de ben bu odada senin istemediğin hiçbir şey olmayacak diye söz verdim. Kahvaltıyı sabah karımla aynı yatakta yapmayacağım diye bir söz vermedim.
Nasıl gelecekmiş o kahvaltı buraya?
Esma Ana'yı ararım şimdi.
Miran dur, sakın arama. Arama, ben utanırım.
Reyyan, sana böyle her dokunduğumda ürküyorsun ama ürkme. Çünkü benim sana olan aşkım bütün bunların üzerinde.
Teşekkür ederim. Benim için evliliğimizi ilerletmek zor değil ama
Karı kocayız biz. Her şeyini paylaşabilirsin benimle. Çekinmeden söyle içinden geçenleri.
ben de hayatımızı normal çiftler gibi devam edelim istiyorum. Ama hazır değilim. Biliyorum gitmeyeceksin, söz verdin. Yani kelimeler yetmiyor işte anlatmaya. Ben...
Reyyan, yorma kendini. Anlıyorum ben. Gerekirse bir ömür boyu beklerim ben seni. Sen bana böyle açıklama yapmaya çalışma, tamam mı?
Miran ne yapıyorsun?
Hadi yapalım şu kahvaltıyı.
Miran sakın beni böyle çıkarma dışarı. Miran ne olur beni böyle dışarı çıkarma.
Niye, ne olacak?
Bırak hadi düşeceksin.
Karım değil misin sen benim? Ha?
Miran ne olursun. Ya indir. İndir sen.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.